Efendim mutlu akşamlar. Ben Seyhan Güler. Tarih on bir Aralık iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Güzel ülkemizin dört bir yanına kucak dolusu selamlarımızı ve sevgilerimizi gönderirken evlerinde ve hastanelerde şifa bekleyen tüm hastalarımıza da acil şifalar dileklerimizi iletiyoruz. Ve haftanın öne çıkan başlıklarıyla başlıyoruz efendim. Giresun'da yaşanan felaketin boyutu korkutuyor. Ayrıntılar az sonra haberimizde. Yeni Tokat Havalimanı'nda yavaş yavaş sona gelindi ve sekiz Ocak'ta açılıyor efendim. Reşadiye Şehitleri on ikinci yılında anıldı ve Yozgat'ta iş insanı İbrahim Hazer sahte kargo ile otuz beş milyon T L dolandırıldı. Ayrıntılar az sonra haberimizde olacak. Ve efsane valimiz Recep Yazıcıoğlu'nun kardeşi Tokat Enler Ödül Töreni'nde Sayın Mustafa Sait Yazıcıoğlu Tokat'ta bizlerle birlikte olacak. Ve Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi kendi elektriğini kendisi üretecek efendim. Başkan Eroğlu'ndan mesai arkadaşlarına kahvaltı sürprizi, hepsi ve çok daha fazlası az sonra.